Osmanlı İmparatorluğu'nun en ilginç savaşlarından biri, 1526'daki Mohaç Meydan Muharebesi'dir. Bu savaş, Osmanlı'nın Macaristan üzerindeki hakimiyetini pekiştirmiştir. Bu savaş, Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman liderliğinde gerçekleşti. Macar ordusu, çok sayıda kayıp vererek Osmanlı karşısında büyük bir yenilgi aldı. Mohaç Meydan Muharebesi'nde Osmanlı ordusu, asker sayısı ve strateji ile düşmanı alt ederek önemli bir zafer kazandı. Savaş sonrası Osmanlı, Macaristan topraklarını fethetmiş ve Avrupa'da etkisini artırmıştır. Bu durum, Osmanlı'nın genişlemesini sürdürmesini sağladı. Mohaç, tarihte sadece bir savaş değil, aynı zamanda Osmanlı'nın askeri gücünün simgesi olmuştur. Bu zafer, İmparatorluğun geleceği için kritik bir öneme sahiptir.